Evet arkadaşlar, yine öğrencilerden gelen sorularımızla devam ediyoruz. Her geçen gün öğrencilerden gelen soruların kalitesi biraz daha artıyor. Şu DE'ye 4 birim demiş. Şuradan anlıyoruz. AD ile BE arasındaki uzaklık. Biz şuna x dersek bu x artı 2, bu da x artı 6. Bunları da şuradaki yazan cümlelerden çıkarttık. Peki ben bunu şuradan şöyle uzatırsam o zaman şurası da x olacaksa burası da 6, şurası dik olacağı için 4. Şimdi ben şuradaki açıya A diyeyim. Tamamına da B diyeyim. O zaman tanjant B eksi A, yani tanjant 45, bu da 1 olur. Tanjant B eksi A'nın açılımı tanjant B eksi tanjant A bölü 1 artı tanjant B çarpı tanjant A. Tantan 1 eksi tantan formülümüz buydu. Tanjant B'yi bilmiyorum. Zaten onu bulunca soruyu çözmüş olacağız. Tanjant A da şuradaki üçgenden tanjant A 4 bölü 6, yani 2 bölü 3. O zaman 1 artı 2 bölü 3 tane tanjant B eşittir 1. Tanjant B eksi 2 bölü 3, 1 artı 2 bölü 3 tane tanjant B. Bu buraya gelirse 1 bölü 3 tane tanjant B. Bu da bu karşı tarafa geçerse 5 bölü 3. Şu 3'ler giderse tanjant B'miz 5 bulunmuş oldu. Tanjant B zaten ne? Tanjant B hemen söylüyorum. Şurayı birleştirdiğim zaman siyah renkle belirtelim. Şurayı birleştirdiğim zaman şurasını, yani şuranın şuraya olan uzaklığı, şuraya olan uzaklığı. Peki onları bulalım hemen. Tanjant B yani aslında DF bölü şurası. Peki şurası ne? Bu x artı 2, şuraya araya da 2 birim kalırsa şu yukarıya 4 kalır. Tanjant B'nin 5 olduğunu bulduk. O zaman DF uzunluğumuz bizden istenen cevap 20 birim bulunmuş olur diyoruz.